Hop! Biri var arkamda şu an. Şirine'yi özledik. Vallahi ben de özledim. Bu Söztürk teşekkür ediyorum. E, tam olarak Şirine'yi ben de özledim. Şirine'yi ben de özledim. E, Şirine ile akşam sarılıp uyuyorduk. E, e, ondan sonra Pembe Panter'i de çok özledim. Pembe Panter de sürekli dans ediyordu. Halay çekiyordu. Onu çok özledim. Sincap'ı sürekli tokatlamayı özledim. Mami teşekkürler. Allah karısını düşme. Allah Allah korudu. Düşmedim. Ee, Mami teşekkürler. Kars Sarıkamış'a gidelim. E, dur zaten ortalık karışık. Oraya nasıl gideceğiz? Dünya rekoru kırıyorsun. O ne demek? Şu an mı tam olarak? Yani arkadaşlar, aa dünya rekor dünya rekoru değil de şey diyorum. E, bu Türkiye yayın hediye rekoru varmış. bir milyon. bir nokta dört milyon muymuş neymiş? Eee Thanos Bey. Arka hediye, hediye atan, destek olan arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Videolarımı beğenmezse sevgili yaparım. Ah ah, benim gibi bir insanı kaybetmek için sevgili yapılır mı ya? Aa, gerçi bu herkesin ortak problemi. Irmak yirmi beş otuz dört teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Evet evet. Mami, <laughs> Mami teşekkürler. Cellat abi. Abi kurban söyle. Berkay. Arkadaşlar duvarı da özledik. Vallahi duvar duvarı bile özledim. Odamın duvarını bile özledim ya. Toka kimin öz? Kızımın bir tane kızımın. Ya ben öyle hemen ayrılır ayrılmaz sevgili yapacak bir insana benziyor muyum şu anda tam olarak? Hu, hu. Ayrılır bir insanla şey yapar yapmaz yani ne bileyim. Yani ne alakası var arkadaşlar? İlişkim olmadığı için illa ilişki yapmama gerek yok ki. Kızımın tokası. Vallahi ben şu an daha çok mutluyum. Sevdiğim kadının tokası olsa belki de bundan daha şey yapamam yani. Şu an var aşırı mutluyum. Bu bileğimde ya. Bak kızlarımın tokaları. Bak kızlarımın tokaları bak. Bak kızımın tokası bak. Komik videolar teşekkürler. Baba hiç piercingin oldu mu? Ya işte böyle gelin bana, böyle gelin ya. Sorularla gelin bana, sorularla gelin. Piercingim oldu. Piercingimi hatta şuraya taktım. Siz siz olun, sakın yüzünüze piercing yaptırmayın. Yüzünüzde gözüken bir yere. Bakın yaptırmayın. Eğer bunu yamuk delmiş olsaydı şu an şuramda buramda bilmem ne delik olacaktı. Şuralarınıza da yaptırmayın, buranıza da yaptırmayın. Bakın geçmiyor. Allah, Kur'an, kitap, nimet, cami her şey çarpsın ki geçmiyor. Medrese, e, mezar her şey çarpsın geçmiyor. Bakın. Ben buna tükürebiliyorum. Tükürebiliyordum. Artık kapanıyor da. Burada şey var, delik. Sakın sakın yapmayın. Vallahi delik kapanmıyor arkadaşlar. Kapanmaz delim.
Kimden ayrıldın? <laughs> Duygularım darmana. Benim göbeğimde var. Arkadaşlar göbeğinize nasıl piercing yaptırıyorsunuz? Şahsen ben göbeğime bir dokunayım. Oo, buraya iğne derse çok acır. Yok lan aslında acımaz. Bakayım. Dur deliyim bir bakayım ya. Deliyim mi lan? Batur teşekkür ediyorum. Hikayesine yanıt verdim, hikayem oldu. O ne demek lan? Mehmet. Ne yemeye gidiyorsun gene?
Oğlum bulamadım ki bir şey.
Bulamadın mı bir şey? Ne, yeme ne yemek isterdin?
Biliyor musun?
Ne yemek istersin?
Ne var?
Lavaş mı?
Ne var ki dedim.
Ha, ne var? Şu an zaten bir şey yiyorum Mehmet.
Hı.
Dövmem var mı? Var dövmelerim. Arkadaşlar yeni bir dövme yaptırmayı düşünüyorum. Yeni dövmeler lazım. Bugün ne şarkı söyledim? Ya arkadaşlar ben dün gece oturdum şarkı söyledim. Ben bir şey yapmadım. Tek yaptığım şey şarkı söylemekti. Oturup. Suçum buysa suçluyum. <laughs> Tek oturdum şarkı söyledim. Sivitini dızlayacağım. Vallahi bu sivitimi veremem. Arkadaşlar bakın. Bakın burasında bak bak. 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 Buraya alıyorsunuz. Bu oyuncağı mesela ben yanımda götürmek istiyorum hemen. Kanguru. Çocuğum olursa burada taşımak için aldım ben bunu. Çocuğum olursa burada taşıyacağım. Böyle. Dur sizi fark edeyim Allah aşkına. He he evet eminim kimsenin sev sevgisi flörtü yoktur. Bana dövme yapma. Kız bir dur. Beni fark ettiği anları kaçırdın. Ha. Tuana Tuana Nerkis. Teşekkür ediyorum canım içi. Fark ettim. Vallahi ismini cellat olmayanları çok fark edemiyorum. Kanguru cellat. Kanguru cellat geliyor. Ama ee, bir dakika dur. Şimdi Mehmet'ten yemek saklamak için böyle. Yiyeyim bundan. Pudinglerim. Pudinglerimi de sakladım. Kolonyamı da koyayım. Dövme yaparken acıyor. Vallahi acıyor. Acıyor acıyor. İşte. Ya şöyle. Kolunuza Ö D C F C dövmesi yaptırınca acımıyor. <laughs> Nasıl ama? Ne yazmış? Cellatın popişi. Ne?
Bebek ne yaptı? Arkadaşlar bebek altına yapıp duruyor sürekli. Geçen bir şey yedirmememe rağmen altına yapmış. Gördüm ve ona dedim ki sen nasıl yaptın bunu? Hiçbir şey yedirmedim, altına yapmış. Nasıl oldu arkadaşlar bu? Yeni dövme yapma. Ya dövme şöyle, eski dızcılardan kim kaldı be? İf, if. Eski dızcılardan buraya kim dızlama, dızlayamaz kimse benim burada şeylerimi. Tek çocuk musun? Hayır, ablam var. Bebekle oyna cellat. Bebekle oynamayacağım. Bebek altına yapıp duruyor, üstüme yapar, sonra uğraşamam onunla. Güya sen yaptıracaktın Ö D C F dövmesi. Valla baktım herkes yaptırıyor, ben de yaptırmamaya karar verdim. Ne herkesin yaptığı şeyi yap. Ben bir şey yapınca artık söylemeyeceğim ya. Söylüyorum, herkes duyuyor, gidiyor herkes yaptırıyor. Ondan sonra benim hevesim kaçıyor böyle şeylere. Ama ben yaparsam da harbi yapacağım biliyorsunuz. Böyle tüm sırtımı, tüm göbeğimi böyle her tarafına yaptırırım yani. Yeni şarkı ne zaman geliyor? Şarkı yazım aşamalarını bitirmeye e, çalışıyoruz biz de tam olarak. E, öncelikle YouTube videolarıyla başlayıp bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Çok eğlenceli olacak her şey. Ah, okuyordum az kalsın. Beni sevmiyorsun baba, bunu biliyorum. Kızım sen niye sevmeyeyim, niye böyle yapıyorsun? Adını Ö D C F C cellat falan yapsın tabii ki de. Şaka şaka. Beni seveni seviyorum arkadaşlar. Vallahi gerisi boş. Kaderes Meray teşekkürler. Beni fark et. Cellat Gölfan. Fark ettim bebeğim. P P'ni değiştir. Şimdi Pepe'mi değiştirirsem ne olur biliyor musunuz? Pepe bana küser. Pepe! Pepe! Pepe bana kolonya ver. Aa, beni öptü lan. Bizi ne kadar seviyorsun? Yüzüme kolonya sıkacak kadar. <coughs> Gözüm açılmıyor. Evet arkadaşlar, artık tek gözle devam edeceğiz yayınımıza. Evet. Tek gözle devam ediyoruz. Mükemmel bir yayın başlıyor şu an. Oh, gözlerim yanıyor. Arkadaşlar herkes fark et yazmasın. İlayda fark ettim. Teşekkürler. Kanalın kaç abone? Şu anda sanırım iki yüz elli bin mi? iki yüz altmış bin mi ne oldu? Bilmiyorum şu an kaç abonesi olduğunu ama hiç videomuz yok. <laughs> Videomuz yok. Kanalımız iki yüz yetmiş bin mi ne abonesi var. Günah dedi. Günah dedi günah. Dedi bana öyle bir şey. Azıcık balon uçurak. Ya durun, ben burada balon buldum. Balonlar söyleyecekler. Ananın hep yere döktükler. Her tarafa döktük. Bunu böyle yapmayacağız demek ki. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. Ben biliyorum. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben her şeyi biliyorum.
Bakın. Gördünüz mü? Bak şimdi bakın ne yapacağım. Ne yapmayı deneyeceğim bakın. Aa, böyle büyük balon yapılır. Aa oluyordu, Allah'ım oluyordu. Huu! Oha çok büyük. Oha bitmiyor lan. Neyse. Balon şişirme serüvenimize, serüvenimize devam ediyoruz. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Halaya kalkmış herkes birden. Lan bir şey demedik. Dilara fark etme. Ananı avradını. Arkadaşlar alttan birisi yazmış ki yalanlar söyleyecekler yazıp gülücük atmış. Ben de onu gördüm, buraya geldim ki yalanlar söyleyecekler dedim. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz? Aa cellat niye böyle dedin? Umudumuzu büktün gerizekalı. Ya ama ya. Dertli başım, dertli dertli çalarım bugün. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Söz vermiştin bana, kaç hafta oldu. Oh, bu çok sert. Herkes denk kalsın. Al ayağınız denk alın. Ayağını denk alsın herkes. Cellat otuz altı.
Aynen aynen yazdıklarınızı şu an görüyorum. Görüyorum görüyorum. Evet evet aynen öyle. Hı hı. Bayağı görüyorum şu an dediklerinizi, evet. Yalanlar söyleyecekler dedik diye neler oldu. Siz yazdınız. Siz yazdınız diye bu oldu yani. Ben bir şey demedim ki. Arkadaşlar varsa zaten var denir. Yoksa yok denir. Niye bu böyle yapıyorsunuz? Yani herkesin... Oh. Anlayamadım vallahi sizi. Yaranamam, yaranamam. Arkadaşlar sevgilim yok diyorum. Ama mesela şöyle bir şey var. Şimdi ben, siz bana soruyorsunuzdur sevgilim var mı diye. Ben yok diyorumdur. Ama düşünsenize sevgil, sevgilim var mı diye soruyorsunuz. Yok diyorum. <laughs> Belki flörtüm var. Nereden biliyorsunuz değil mi? Onu da sorun. Flörtüm var mı cellat diye sorun bakayım. Yok. Konuştuğum bile yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Komik videolar, teşekkür ediyorum. Vallahi arkadaşlar siz yazdığınız için ağzımdan kaçtı. Bilseydim böyle şeylere şey olacağını. Flörtüm var mı baba? Yok. Konuştuğum vardır belki. Vallahi konuştuğum da yok şu an. Hop bir şey beni öptü. Kalp. Kalp. Pembe kalp beni öptü. Evet. Fermuarım mı açık? Fermuarı yok ki bunun. Kargo pantolonu bu. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar dizim kırıldı. Aa, dizim kırıldı. Görüyor musunuz şeyi? Kemiğini. Ben bu kemikle böyle oynuyorum. Vallahi. Kapı çalıyor lan. Bakayım kim? Bakayım bu kimdir? Kim o?
Aa, neler oluyor?
Kim o? Dur bir dakika, bir daha yapacağız. Çal. Lan öyle <laughs> değil oğlum, kapıyı oğlum. Kim o?
Onur Elmas.
Onur Elmas mı?
Evet.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Şifreyi söyle.
bir iki üç dört.
Lan hayır, iyi. Yes. Evet. Gel. Seni çılgın serseri. <laughs> Onur. Onur.
Evet. Alsana lan içeri yazmış. <laughs> Alsana lan Onur'u. Evet evet. Abicim Yozgat dedin ama Ankara'ya gidersen okuyamadım ya yazdığınızı. Ee, bir insanla ayrılırsan ne istersin ondan? Bu nasıl bir sorudur yani? Bir insanla ayrılırsan ne istersin ondan? Bir insanla ayrılırsan ne istersin ondan? Bir insanla ayrılırsan ne istersin ondan? Üstüm başım kaldıysa üstüm başımı. Ee, bir de canımı yakacak hareketler yapmamasını isterim. Bu kısa süreç içinde canımı yapacak, canımı yakacak bir şey yapmamasını isterim. Başka bir şey istemem. Ne isteyeceğim? Canımı alacağım. Mehmet K L N C teşekkür ederim. Evet haklısın kral. Elinde oynadığın şey ne? Ee, bizim bir tane iskelet vardı ya, bastırıyordunuz gözlerinden slime çıkıyordu. Oh, onun gözleri. Evet. Bay Fero teşekkürler. Bir gülsene. Yat atıyorum video alın. Ya kardeşim sen at, onlar zaten hepsi videoda. Sen rahat ol. Onya, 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 Onya. Kardeşim bir şey soracağım. Bak Konya yazmaya çalıştığını anladım. Ama ne, bir insan nasıl on kez aynı şeyi yanlış yazar ve nasıl gönderiyorsun yani? Tişörtün yırtılmış. Bu tişört X V shirts. Yuh cellat, yuh. Valla cellat sanırım tüm Türkiye ile tüm Türkiye'yi aldatmışım arkadaşlar ben sanırım. Sanırım tüm Türkiye'yi aldatmışım ben. Sanırım tüm Türkiye. Ee, Apple saatine ne oldu? Apple saatimi arkadaşlar Onur takıyor. Onur takıyor, Onur. Bunu, bunu oynamak çok güzel. Boynunu kapa. Boynum kapalı zaten. Onya değil, Konya. Onya. Onya mı? Ey, Onya ne arkadaşlar? Konya o, Konya. He! Oğlum yapmayın, çocuk çocuk kafayı yiyor evde. Gıcığını yapıyorsun. Gıcığını yapıyorsunuz değil mi çocuğa? Arkadaşlar. Onur böyle şeylere pek sevmiyor. Onur böyle şeyleri pek sevmiyor. Ya ne güzel oynuyorum dedim, nazar ettiniz. Hain insanlar. Nazar ettiniz.
Yalanlar, yalanlar, dolanlar gözlerimin içinde hepsi, hepsi. Ağzıma taktınız şarkıyı. Zorla yaptım. Arkadaşlar bak ağzıma taktınız, yanlışlıkla söyleyince de ooo oluyorsunuz. Yapmayın bak Allah aşkına ya. O cellat her şeyi yapan sensin, bize yapma yapma diyorsun. Allah çarpsın algı yapıyorsam. Kur'an çarpsın algı yapıyorsam ya. Yemin ediyorum algı yapıyorsam. Oğlum algı malgı yapmıyorum bak. Vallahi normal konuşmak için çalışıyorum. Neyse bak. <laughs> Lan! Yok çıldırtmayın lan beni. Hmm, Cellat'ın bugünkü yayınında ben bir şey anladım. Sanırım Cellat'ın altı tane sevgilisi var. Kolundaki toka kimin? Bu seni hiç alakadar etmez. Yayının başından beri izleseydiniz. Arkadaşlar bundan sonra yayının başlangıçlarını farklı farklı yapıyorum. Sadece yayının başında gelenler bunları görebilecek. Kolundaki toka kimin? Ah ah. Bir tane bir tane ee, arkadaşımın. Asosyal teşekkür ediyorum. Ee, bir tane arkadaşımın ya kolumdaki. <laughs> Kızım göndermiş. Kızım. Az önce kutu açtık. Kaçırdınız. Kızım göndermiş. Bunun neyini izliyor bu kadar kişi? Ebe kart. Oğlum. Bak birincisinde kurtardık, ikincisinde nasıl düştü koltuk? Yani arkadaşlar demek istediğim ee, insanlar kendi dikkat etsin. Eğer <laughs> oğlum yerin altına ışınlandım. Nasıl düştüm? Yerin altına ışınlandım birdenbire. Allah çarpsın yerin altına ışınlandım birdenbire. Lan ne ara düştüm ben, saliselik düştüm. Oğlum Allah'ıma kitabıma saliselik düştüm. Nasıl düştüm ya? Nasıl düştüm? Bak düştüm bak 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 şimdi. Bak nerede bu? Bak. Bu ben. Bu sandalye. Böyle birden düştüm yani. Birden popomun yere değdiğini bir anda hissettim. İki, iki tarafında bir anda hissettim. Yani ben arkadaşlar düşmedim. Ben düşmedim. Sandalyeye böyle oturulmaz. Sandalyeye böyle oturulur. Yani ee, oğlum dur yanlış. Buralara oturmayacağım. Şur şurasına oturacağım. Yanlış anlaşılmamasın. Evet böyle oturacağım. Evet arkadaşlar. Olmuyor olmuyor.
Huh. Oğlum sweatshirt ne kadar güzel ya. H T T P S tavşan teşekkür ederim. Baba telefona ihtiyacım var, lütfen gönderir misin? Abim canımın içi. Ee, cidden cidden bu şekilde şeylerin gözümün önünde olduğu zaman tabii ki de yardımcı olmak isterim. İlla getirip gözümün önünde telefon olmadığını gösteremezsin zaten, bunu da biliyorum. Ama e, şimdi böyle bir şey yaptığım zaman bir sürü kişi de bana şey yapacak. Hani bana da bana da bana da diyecek. O yüzden ne yapacağımı bilemedim şu anda. Şu an ne yapacağımı bilemedim. Al, kır, kır pidesi sever misin? Pide mi? Yemek arkadaşlar aç değilim. Cellat otuz altı Mali teşekkür ediyorum canım. Fark ettim. Konya Selçuklu'ya gel. Durun birilerini yayına alam. Kime alak? Aa benim kızım yayın açmış. Kızlarım yayın açınca alıyorum. Her kızımı gördüğümde alıyorum. Aa ama şu an davet edilemiyor diyor. Alamadım kızıma. Ee, sence bu olaylar neden böyle oluyor? Bu olaylar neden böyle oluyor biliyor musun? Şöyle söyleyeyim. Ee, herkes yayın açıyor. Herkes bir şeyler konuşuyor. Ama zamanında konuşmuyor. İnsanlar içini tutuyor, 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 tutuyor. Aa ben bunu koz olarak kullanırım. Aa ben şunu koz olarak kullanırım. Aa ben bunu koz olarak söylerim diye. İçinde tutuyorlar, tutuyorlar, tutuyorlar. Günü gelince pat yok bilmem şu olmuştu. Pat yok bilmem olmuş. Herkes bir şeyler söylüyor. Bu yüzden böyle oluyor. Yani arkadaşlar şöyle yapmak lazım. Zeyna teşekkür ederim Legend için. Oha pide dedi. Arkadaşlar ya pide dememle ne alakası var arkadaşlar böyle olayların. Eskişehir'in yanına gel Kütahya'ya. Ne haber lan mal? Of of adamı görüyor musunuz arkadaşlar? Girmeden önce önce kendine selam veriyor, ondan sonra giriyor. Seni seviyorum Celloş, ben de canım. Dilşah teşekkürler. Of ne zaman evleneceğim? Ah ah bunlar hepimizin ortak problemi olmalı. Esprik. Niğde'ye gel. Şu an bak. Bak. Hop geldim. Hop geldim. Zeyna teşekkür ediyorum ayıcık için. Bakalım şu an birde kim var? Yayınımızı izleyip de hediye birincisi olan kim var? Asocum hoş geldin Aso. ikide Cellat Fan kırk altı F Y N var. üçte İlker Kavak var. Hadi bakalım. Kapışma başlasın. Önceden herkes sana cellat mı diyordu abi? Vallahi canım içi herkes e, bana cellat diyordu değil. Şöyle. E, Hayatıma giren çok az kişi bana Deniz diyordu. Bekar Baba teşekkür ediyorum Goldmine için. Bire geçtin şu an, birincisin. Ee, ya ne bileyim, Özgür diyen çok az. Deniz diyenler sadece özel insanlar ama bazı Deniz diyenler de sadece özel gibi görünmek için Deniz diyorlar. Yani kim mesela? Ee, böyle ilk tanıştığım insanlar falan filan bazen böyle hani aa adın Özgür Deniz'miş işte öğrendim Deniz falan diyorlar. Öyle şeyler oluyor. Ama genelde cellat denilir. Bigo kullanıyor musun? Arkadaşlar ya ya gitmişler bir tane Bigo diye bir şeyde uygulamada benim hesabımı açmışlar, mavi tik bile almışlar ya. Bu kadar da olur mu ya? Bu kadar da olur mu ya? Ya çok az kişi ben Deniz diyor arkadaşlar. Genel cellat diyor. Bunu anlamanızı isterim. Abi Çince konuş. Adım cellat fasikoçi. Gözlük geldi mi foko. Cihan Kılıç teşekkürler. Saçını boz. Hemen bozayım. Hemen hemen hemen. Bozdum. Ne kadar pislik bir saçım oldu. Iy. Abi buluşma yapacak mısın? Bir şey söyleyeyim mi? Bizim buluşma yaptığımızı düşünebiliyor musunuz? Nasıl buluşma olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Zeyna teşekkür ediyorum. Oğlum. Öyle bir buluşma olur ki kafayı yersiniz. Oğlum o kadar garip şeyler ki. Aman kardeşim doğru. Heh, ben kimseye ezdirmeyecektim. Aynen kardeşim, kimse de beni ezdirmiyor. Çok sağ olsun herkes. Bekar Baba teşekkür ederim. Ben sadece kızlarımı ezdirmiyorum ve e, birkaç arkadaşımı ezdirmiyorum, bu kadar. Kızlarımı ezdirmiyorum. Öncelik kızlarımda. Durumlara göre bakılır. Kimin ezdirip kimin ezdirilmeyeceği. Soyadınla hitap edilmesi soy, soyadınla hitap edilmesine rahatsız olmuyor musun? Yok, ben rahatsız olmuyorum. Niye rahatsız olayım? Yunus teşekkür ederim. Özür. Vallahi özür. Vallahi de özür, billahi de özür. O gün kama teşekkürler. Tamam tamam vallahi özür, yanlışlıkla şey yapamadım, fark edemedim ya. Aha bir tane kızım buldum. Allah'ıma bir tane kızım buldum. Vallahi buldum.